Karşılaşmanın ardından takım otobüsümüzdeyiz. Bu akşam golü atan Mesut Özil ve ona gol pasını veren İrfan Can'la röportajımızı gerçekleştireceğiz. Öncelikle Mesut, seninle başlayalım kaptan. Tebrikler. Sezona galibiyetle başlamak önemliydi. Bunu da başardık. bir sıfırlık galibiyet. Galibiyet için neler söylersin?
Ya çok mutluyuz. Önemli bir maçtı. üç puan aldık. Mücadele ettik. Hele hele bu sıcakta.
Değil mi?
Çok yorulduk ama yani mutluyuz. üç puan aldık. O kadarı. Başka bir şey yok.
<laughs> Sezona golle başladın. Ee, bu anlamda da tebrik ederim. Tabii gol pası da İrfan'dan geldi. Hemen ona da mikrofonu uzatayım. İrfan, e, gerçekten güzel bir goldü.
İnanılmaz süper bir pastı İrfan'dan.
Harika bir pastı. İkinci yarı başlar başlamaz ilk atak ve gol.
Vallahi bugün gerçekten öncelikle iyi mücadele ettik ama biraz da daha iyi oynayabilirdik. Top bizde daha çok kalabilirdi. Mesut abiyle zaten iyi anlaşıyoruz. Ee, güzel bir gol attım, attırdım ona. İnşallah, inşallah, inşallah o da bana attırır bir dahaki maç. <laughs>
Bir dahaki maçta da asist Mesut'tan gelecek. Ee, tabii yine üst üste oynayacağımız maçlar var. Bizi e, bekleyen bir seri var. Onun için neler söylersiniz? Hemen çok kısa onunla ilgili de görüşlerinizi alayım.
Yani önümüzdeki bütün maçları kazanmak istiyoruz yani. Başka bir hedefimiz yok.
Evet. Çok fazla söyleyecek bir şey de yok diyorsun. Çok haklısın.
Abi yorulduk, o yüzden çok konuşamıyoruz. Yani hedef bütün maçları kazanmak. Elimizden geleni yapacağız. O yüzden bugünkü galibiyetten çok mutluyuz. Bütün takıma tebrikler ediyorum.
Çok teşekkürler. Ben de bir kez daha sizleri tebrik ediyorum. Karşılaşmanın ardından Mesut Özil ve İrfan Can Kahveci'nin görüşleri bu şekildeydi diyelim. Sözü merkez stüdyoya bırakalım.